Hayırlı günler hanımlar, Meryem'in İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yine çok güzel bir model önerisi hazırlayacağım. Modelime başlamadan önce kanalıma ücretsiz abone olarak destek olabilirsiniz. Videoları sonuna kadar izleyerek beğeni ve yorum yapmayı unutmayın hanımlar. Hazırsanız modelimizin yapımına başlayalım. Modelimin yapımına başlıyorum. Zürafa yaptım. İpimi tepesine düğümlüyorum. Pırpır yapıyorum. Zürafamın tepesine iki adet pırpır yapıyorum hanımlar. Şöyle iki adet pırpır yaptım. İpimi zürafaya düğümlüyorum. iki adet zürafa yaptım. Tekrar zürafa yapıyorum. İpimi üçüncü zürafanın tepesine düğümlüyorum. Burada ipimi pırpırla birleştiriyorum. Evet, ipimi pırpırın tepesine düğümledim. Burada iki adet pırpır yapıyorum. iki adet pırpır yaptım. İpimi zürafaya düğümlüyorum. Tekrar pırpır yapıyorum. Evet hanımlar, bu şekilde zürafa yaptım. üç adet zürafa yaptım. İpimi üçüncü zürafanın tepesine düğümlüyorum. İpimi pırpırla birleştiriyorum. Şöyle ipimi tepeye düğümledim. Tepeye bir adet pırpır yapıyorum. Evet hanımlar, tepeye bir adet pırpır yaptım. İpimi pırpırıma düğümledim. Burada tekrar pırpır yapıyorum.
İpimi zürafaya düğümlüyorum. Zürafamın tepesine de pırpır yapıyorum. Evet hanımlar, bu şekilde. Pırpırlı bir dağ yaptım. Zürafalar yaparak devam ediyorum. altı adet zürafa yaptım hanımlar. İpimi altıncı zürafanın tepesine düğümlüyorum. Ara kısımda beş adet zürafa bıraktım. Modelimin ilk bölümüne pırpırlı dağ yaparak devam ediyorum.
Hanımlar, modelimin ilk bölümünün yapımını tamamladım. Pırpırlı dağlar yaptım. Şimdi motifimin yapımına başlıyorum. İpimi tepedeki pırpırın tepesine düğümlüyorum. İpimi düğümledim. Küçük bir pırpır yapıyorum. İpimi tekrar başa alıyorum. Pırpırımın tepesine tekrar pırpır yapıyorum. Burada hanımlar ilk olarak pırpırımın tepesine küçük bir keloğlan motif yapıyorum. Evet hanımlar, üst üste beş defa yaptım. Şöyle burada ipimi kesiyorum. İlk olarak pırpırlarımın tepelerine küçük keloğlan motifleri yapıyorum. Sonrasında motifimin yapımına başlayacağım.
Hanımlar, ilk olarak yapmış olduğum pırpırlı dağların tepelerine küçük Keloğlan motifleri yaptım. Motifimin yapımına şimdi başlıyorum. İpimi pırpırın kenarına düğümlüyorum. İpimi düğümledim. İpimi motifimin diğer kenarına düğümlüyorum. Şöyle tepede bir gözenek oluşturuyorum. Evet hanımlar, bu şekilde bir gözenek oluşturdum. Biraz büyük geldi. Biraz daha daraltıyorum. İpimi tekrar başa alıyorum. Şimdi buradaki iki ipimi de alıyorum. İpimi düğümlüyorum. Bu şekilde. Küçük bir pırpır yapıyorum. Pırpır yaptım. Şimdi küçük bir zürafa yaptım. Tekrar pırpır yapıyorum. Evet hanımlar, bir adet pırpır yapıyorum. Bir adet zürafa. Evet, bu şekilde. Zürafa yaptım. Tekrar pırpır yapıyorum. Tekrar zürafa yapıyorum. Pırpır yapıyorum. Bir adet zürafa, bir adet pırpır yaparak motifimin yapımına devam ediyorum.
Son bir adet pırpır yapıyorum. Zürafa yapıyorum. Evet, zürafa yaparak motifimin yapımını tamamladım. dokuz adet pırpır yaptım hanımlar. Bu şekilde. Şöyle biraz pırpırları düzelteyim. Modelimizin motifleri bu şekilde hanımlar. İkinci motifimizin yapımıyla devam edelim.
Modelimin yapımını tamamladım hanımlar. Şöyle göstereyim. Çok güzel bir model oldu. İpim ince olduğu için hanımlar ilk sırada pırpırlı dağlarım istediğim kadar güzel olmadı. Ama motiflerimin yapımını beğendim. Şöyle yazmamın desenlerine de çok uyan bir model oldu hanımlar. Şöyle göstereyim. Bakın duruşu çok güzel. Evet hanımlar, bugün sizlerle bu güzel modeli paylaşmak istedim. Çok güzel bir model, çok şık ve gösterişli bence. Bu model için fiyat önerisi vermem gerekirse hanımlar, ben yazma haricinde dört yüz elli liradan yapardım. Siz tabii ki el işçiliğinize göre fiyatı belirleyebilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma ücretsiz abone olarak destek olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Yeni model önerisiyle tekrar sizlerle olacağım. Kanalıma abone olarak destek olan, videolarımı izleyerek destek olan herkese çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.